Gizlice bakmak yok. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Yes be.
Enes'in buraya bir
Bomba.
düşer yükselir her şey olur kardeşim.
Kafadan. Çanta yolda. Çanta yolda.
Spike B'de düştü.
Bomba. Eğlenmeye hazır mıyız?
Bence güzel abi.
Çatırdattım.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda. Hadi bakayım. Bariyer kuruldu. Bomba.
Spike yerleştirildi.
Sağ ol biraz. Hat-trick.
Bir düşman kaldı.
Oh, dört. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Söz.
Kör olur.
Bomba. Salıyorum.
Ee, abi bura iki daha var benim.
Çanta yolda. Çanta yolda. Başka? Ultim hazır. Dostum yolda. Çanta yolda. Biri indi. Çanta yolda.
Şov yapıyoruz. Meriç Baba'ya bir entry show baba başladı.
Ha Raze'e koşuyorlarmış. Nice Raze.
Spike saldıran başlangıcında bir düşman kaldı.
Helal lan.
Tertemiz.
Helal.
Chamber here, chamber here.
Bomba! Bomba dostum yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Oğlum oynamayayım ya.
Çanta yolda. Çanta yolda. Çok net. Ağda çanta yolda. Çanta yolda. Söndü. Bay bay.
Spike yerleştirildi.
Çanta yolda. Çanta yolda. Biri gitti. Mıhladım.
Spike yerleştirildi.
Biri gitti. Bomba.
Bir düşman kaldı.
Patrick.
Sumak istersen atayım.
Yok yok istemiyorum. Adam T P attı.
Çanta yolda. Çanta yolda. Yes be. Birini indirdim. Bomba! Victory! Çanta yolda.
Bir düşman kaldı. Spike A'da
Sandınız. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Ne var?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Oy.
Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız?
Sen ne güzel abi. Çok güzel.
Çatırdattım.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
İşte bu.
Çanta yolda.
Üf! Üf üf!
Bomba!
Spike ortada düştü.
Rengarenk.
Bir düşman kaldı. Ter A'da düştü.
Çanta yolda. Hadi bakayım. Bomba! Çanta yolda. Hadi bakayım. Bomba! Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda. Bay bay. Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda. Çanta yolda.
Of!
Biri gitti.
Av başladı.
Çanta yolda.
Oy!
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oo!
Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda. Çanta yolda.
Buraya bak.
Oy!
Bomba dostum yolda.
Smoke bro.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Helal lan Clove.
Çanta yolda.
Site'da adam.
Biraz soluklanalım. Çanta yolda.
Of! Ya hak.
Çanta yolda. Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Sis atıyorum. Çanta yolda.
Gördün mü?
Biri gitti.
Bir düşman kaldı.
Hadi bakayım. Çanta yolda.
Bom.
Mehmet al burayı.
Hemen hemen alalım burayı.
Şey on iki. On.
Çanta yolda. Söndü. Bomba! Çanta yolda. Çanta yolda. Başka? Ciao.
Flash yerleşti.
Çanta yolda.
Söyleşte.
Biri indi. Çanta yolda. Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Top be.
Ter.
Ultim hazır. Eğlenmeye hazır mıyız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Paramparça. Patrick. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Oh dört.
Helal be kardeşim.
Çanta yolda. Biri gitti. Kafadan. Çanta yolda. Çanta yolda.
Okulu vur, okulu vur.
Öldüm.
Çanta yolda. Çanta yolda. Biri gitti. Eğlenmeye hazır mıyız?
Go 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 go.
Mıknatıs. Çanta yolda. Çanta yolda. Bomba!
Sağda sağa yakın.
Çanta yolda.
Smoke çıkıyor.
Bomba! Çanta yolda. Geliyor. Çanta yolda.
Sağ üstte dikkat et.
Abi bak back side back side kör atayım mı? Bak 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 bak.
Bomba!
Gir abi.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bak dikkat, pompalı dikkat.
Yes be!
Memati burayı bir...
Mi Kanka main'den yürüyorum sana destek için.
Bir düşman kaldı.
Kafadan.
Öyle.
Çanta yolda.
Öyle.
Spike A'da düştü.
Two operator.
Çanta yolda. Çanta yolda. Biri gitti. Ciao. Patrick. Geliyor. Tut.
Bir düşman kaldı.
Bomba!
Spike A'da düştü.
Oy havada vurdum. Havada vurdum. <laughs> Fileye bak.
Oğlum.
Çanta yolda.
Çanta yolda.
Sol taraf.
Spike yerleştirildi.
Çatırdattım.
Adam.
Çanta yolda.
Sola atmadım. Vurursun.
Memo.
Çanta yolda.
Beyler bir klip alalım be.
Çanta yolda. Hadi bakayım. Çanta yolda. Başka?
Bir düşman kaldı.
Çanta yolda.